Evolution. This is the future. Evolution.
Yemem. Ay oturdu.
O ne yedi mi?
Oturdu oturdu, oturmaz mı be reis be?
Oha aga aga, ne oluyor aga? Kaçış ya.
Oga, ne yaptı sana?
Tecavüz.
Bektaş gel.
Kankam hem bir de zehrin şeyi var ya, salak salak Mustafa. Blok et.
Ençi ençi.
Adamın ay yedi. Yok lan yemedi, fake attı o.
Yedi mi?
Sen de iyi ki yesene Bektaş.
Yemedi yemedi. Ha şimdi yok.
7 7. Kaskı kırıldı.
Kaskı patladı enayi. GG.
Evet.
GG.
Oy Bektaş kılıcı benim kardeşim.
11 tane Ender Pearl, 5 tane. Oha! Çüş.
Bektaş
Tamam zaten.
5 tane enişte, 11 tane Ender
kılıç.
Basadaki potları al.
Pearl.
Basadaki potları al. Mavi base
2 set.
Ay, şimdi.
Bekle, açma şunu izleyeyim bir. Girmediniz.
Aga 4.
Ne yapıyorsunuz?
Aa,
Sen ne yapıyorsun kanka?
foto tam yayım attım.
Aa, şimdiden yayım attım da. Bilmem başım attım da kardeşim.
Kaç para girdiniz lan? Ha, 1900.
Adama bak lan. Oha kardeşim.
Daha
Yemek yemem lazım ya.
Kaçma.
Adama bak lan. Adam makrom beyler.
Girdiniz mi?
Girmişler. Oho!
TB kanka.
Hayır. Nasıl öldüm ya? Abi eşleyemiyor ya, eşleyemiyor ya. Ben o yüzden bir eşli aldım girdim ya. Eşleyemiyor ya.
Slowly rotting away. See, I just want to be able to climb without a fall, to get out of this maze land and run. Please strike me thunder. Let me get closer to the light. Please strike me thunder, so I can be free. So I've come to the I'm just one man amongst thousands. In this world I loathe, I'm sure they'll do fine without me. The chemicals in my head don't work as yours. 'Cause every piece of rope is a little bit of happiness. And every gun I load causes a little bit less regret. Please strike me thunder. Let me get closer to the light. Let me go under the water.
F4 çekiyor.
Tamam girdim girdim girdim.
İtemleri vermemek.
Alo alo. Girdim kardeşim, sakin.
Bak sözümü kesiyor şerefsiz.
İki tane enşe aldım ha.
Vallahi 100K. Elim kimyon kokuyor oğlum.
Chest açamıyorum.
Adem 13G demedim lan. Adem 12G dedim.
Şimdi info
Oğlum yayın 6,5 dakika geriden açılmış bende. Ben de diyorum neden Bektaş hala spamda parkur falan diyor. Kubala sus kanka ben. Base'inde şey yaptı.
Falan susun.
Pot. Oha. Bektaş 6'şer tane hız güç var herhalde. O kadar fazla.
Harbi.
Tüh ya.
Su koy kanka bak. Aa,
Yak yak.
su koy su. Su koy sonra geldi.
Geldi geldi.
Su koy. Bektaş.
Pot bas.
Canım full.
Enç mi yedin oğlum, ne yaptın?
Yenilenmeye gitmiş. Yaktın mı lan potları? Az kalmış.
Oğlum adamlardan görünmüyor ben.
Olta.
Bektaş.
Geldi arkamda.
Lan Bektaş.
<laughs> Zehir atıyor ya piç.
Kanka O da olsun yani.
Zehirsiz de.
Zehirsiz değil mi? Harbi.
Aha.
Zehir atması da şey... Bektaş oturdu. Zehir atması da şeydendir lan. Potları yaktın ya.
Helal oğlum. Aga.
Bak 55K aktüelde bile ençli almıyor çocuk.
Ne oğlum ben de almıyorum. Piyasaya girersen alırım.
<clears throat> Bazıları alıyor yani.
Ben bazen kankamlara karşı alıyorum.
Aa buradan patlayıcılar alak.
İçiyor.
Arkadaşlar çok endişe almayın, kafa bozar. Paranızı bitirir yemin ederim. Sırf girenlik falan daha gireceğim diye yerden para harcadım neredeyse.
Rofox 2 gel.
Oha. Bence enç
Şu an.
Geldim.
yapışlar.
Kanka su koyabileceğin yukarısı var.
Alta su koy.
Suyun varsa.
Alta su koy.
Olta envanterde değil, öyle bir sorun var.
Topluyor oğlum. Kanka Roblox kaç kere ölmüştü sana, yukarı falan çıkıyordu.
Bana
10 dakika beklemişti çocuk bu bala.
üç kere mi iki kere mi ne?
Videoda da var beyler, yeni videosunda bu balanın.
Kendisi de olta almış.
İzleyebilirsiniz.
Vay.
Eller at, eller at. Çarpmaz tek.
Setini kıracak oğlum.
Bekle sen hadi.
İbo bu arada yayını izlersen sonradan sana karşı bir şeyim yok ha. Kask patladı.
Çeke bak.
<laughs> Ay, ama böyle bir şey yok lan.
Bu lan bir susun.
Tam zamanında adamın kaskı patlıyor, bir de tam zamanında tek alıyorum var ya. Üf.
Yayında mıydın?
Evet.
Hayır yayında mıydın diyorum ya. Videoda mıydın?
Evet.
Tekrarından sonra.
Kanka kesit yapıyoruz. İbo bu arada kanka videoyu izliyorsun, sana karşı bir sinirim yok ya.
Aynen. Adamsın kral.
Yayında izle Bektaş'a info verdim.
Ama nasıl dokunamadan öldü be İbo?
Diğer türlü kimseye vermem.
İbo kardeşim itagat. Yat aşağı.
Sadece ben verdim oğlum infoyu ya. Adam bir şey demedi.
Bak it.
Take me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I'm in the dead of the night. Let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in smoke, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies. So you can see what you do. Restless every time we start locking eyes.
Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, in the dead of the night, teardrops on the floor. The pain is over, feel the darkness take control. May the darkness take control.
Bakalım. Ters psikoloji. Taşkın ismini Bektaş bir şey yap bari. Yok be, boş ver. Değmez.
Bektaş ve bir Mert Edit zaten Pekin adı da. Hani bir abone sayısı yok Pekin adında.
Cancım.
Abi şey yapalım mı ya?
Adını sadece kendi.
Böyle 1250 abonede veya 1300 abonede toplu bir bana fı yapalım mı?
Can kardeşim, kurallı dual girdik, farkındasın değil mi? Buradan beni sinirlendirip bir tane potunu attırma aşağıya. İn lan aşağı in. Giderim alırım ha. Geldi şu anda kardeşim bak.
Daha son bir K'dan az blok kaldı. Büyük ihtimalle maden claim'i bu arada. 35'teymiş claim. Şimdi baktım da 35'te. Yükseklik olarak. Büyük ihtimal fenerli maden falan yapılmış da. Bakarsın bir şeyler çıkar. Zaten ben madendeydim. En azından beleşten maden mekanı çıkar. Haksız mıyım abi? Alo.
La gelsene oğlum.
Siz... Ha.
31. Aşağı in aşağı.
31'den sonra gelen.
Can bak, sinirlettirme, base yaparım.
Can zaten sana düşman abi, bilmiyor musun sen bu çocuğu?
Hayır.
İnadına yapıyor. Vakit çalmak için. Çocuğun sana düşman olduğunu sen de biliyorsun. Niye girdin?
Hayır lan.
Keşke girmeyin.
Bu hocan değil.
Ha, Can da baban değil mi abi?
Ya in la, yayındayım la, bir daha yemin ederim girmem bak. Sen kaşındın kardeşim, geliyorum.
Beyler claim'e son 700 blok. Tahminleri alalım.
Boş.
Tahminleri alalım. Bakıyorum chat'e, bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Herkes boş yazacak. %100 eminim. Boş çıkacak. Çöp. Maden claim'i büyük ihtimalle zaten 35'te 35. yükseklikte bitmiş de yine de koştum yakın diye. Abdurrahman bak herkes çöp çöp yazmış, sen gidip bok yazmışsın.
Lan adama zehir 2 attım. Adam Ferrari gibi koşuyoruz baba.
Çöpler gibi koşuyor. İyi tabirmiş.
Oltasız dedik kanka, it misin? Oltasız. Oltasız oltasız.
Keşke yanına olta alsaydım.
Abi neyin kafasındasın Can? Neyse. Adama oltasız 100 kere dedim de. Olta kullanıyor abi. Bu adama ben ne yapayım şimdi?
Ya, oltacılar eskiden yoktu bu kadar yani. Ben de düel giriyordum böyle.
Girmem bir daha ben bu canla.
Yani düel giriyorum dedim, düelleri izliyordum da hiç bu kadar oltacı yoktu. Artık çok fazla oltacılar türedi ya. Bence.
Hayır yani adam oltasız dedi de.
Abdülrahman da böyle bir şey oldu.
Ona ayar oldum.
Klasik oldu artık. Her yayın minimum bir veya iki tane şey yiyor. Mute yiyor. Yani her yayın 10 dakika minimum şey yapıyor. Potum bitti. Potum bitti. Olamaz. Uf.
Bir saatte madene girmeden 40K para kastım. Bir saat sayılmaz ama. Yani 10 dakika 15 dakika bile denilebilir. Çünkü çoğunda AFK.
Ben bir saatten kısa süreli madende 200K'ya yakın belki de para kasmışımdır.
Olta.
Yani zorlasam kasardım da sadece ağları topladım. Madenlere çok bakmadım.
İşte ben de ağ bulamıyorum ki öyle. Çıkmıyor karşıma. Çıkanda da yağ olmuyor. Ağ olmuyor.
7, 800, 300, Allah.
Adam bu arada kanka sen cidden set köpeğiymişsin ha.
Şöyle
Baskın baskın baskın.
Yok bu arada cidden set köpeğiymişsin.
K4'ünü al kanka.
İyi kanka, set köpeği olmaya devam et. Hani tanıdığımız dedim, arkadaşımız dedim.
K4'ünü at kanka.
Öyle lan.
K4'ünü al. Niye cevap vermiyor?
Oltasız yok mu diyor. Sonradan da oltayı çekiyor.
Ananı satayım. Su altı claim'i çıktı.
Ne?
Su altı claim'i çıktı bir tane claim.
Yeah.
Galiba. Dur bir tane Suat claim'i buldum. Bir tane claim'e emin değilim. Bakamayacağım koordinatlarına. Claim de burası. Bir şey var mı acaba içinde? Bildiğin Suat.
Set köpeğini yatırdım aşağı. Sonra itaat etti. Sonra da ağladı. Sonra da yattı aşağı.
Oo, bu claim ne zaman bitecek acaba? Bir tane claim buldum abi. Böyle camdan böyle hani Olimpos şeyi gibi böyle. Poseidon'un mekanı gibi God of War 3'teki. Mükemmel ama.
Kankam seveyim, ben kimseye set köpeği demiyorum.
Koyalım mesela.
O arkadaşa sadece dedim. Duel girmiyorum yani normalde. Oltayla. Oltayı bile alamadı ya. Ha, ezik bir de itaat etsin kardeşim.
K4'ün
Adam olta yok mu diyor. Adama yok diyorum. Tamam diyor. Sonra bir de oltayı kullanıyor. Acaba adam 1000 IQ mu diyeceğim de değil büyük ihtimal. Yazık.
Bende şöyle bir karpuz farm var daha.